Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on Eylül iki bin yirmi Perşembe günü A yüz bir'de satışa sunulacak olan S E G altı programlı A artı artı S B M altı bin bir kodlu bulaşık makinesini teknik olarak, fiyat olarak inceleyeceğiz. Ürünün başlıca özelliklerine bakacak olursak, üründe L E D gösterge bulunmaktadır. Makinenin hangi modda olduğunu, yıkama, kurutma, durulama modunda hangi modda olduğunu bu L E D göstergede görebilirsiniz. Üründe hızlı otuz dakika kırk beş derece program bulunmakta. Yani ürün en hızlı otuz dakikada yıkamaktadır. Ayrıyeten ekonomik modu da bulunmaktadır. Süper elli dakika altmış beş derece, hijyen yetmiş derece, yoğun altmış beş derece, ön yıkama modları da bulaşık makinesinde bulunmaktadır. Cihazın ortalama ses seviyesi elli dört desibel olarak belirtilmiş. Yıllık enerji tüketimi ise iki yüz elli sekiz kilowatt. Bu tüketim sizin kullanımınıza göre artacak ya da azalacaktır. Cihazda ayrıyeten çocuk kilidi bulunmakta. Zaman erteleme ve yarım yük yıkama opsiyonu bulunmaktadır. Bu yarım yük yıkama opsiyonu makinenizi koyacak malzemeleriniz az olduğunda bu opsiyonu kullanarak makinenizin daha az su harcamasını sağlayabilirsiniz. Ürün standart olarak tüm markaların bulaşık makinelerinde olduğu gibi on iki kişilik yıkama kapasitesine sahiptir ve iki yıl Vestel servis güvencesi garantisinde olduğu da belirtilmiş. Ürünü A yüz bir'den satın aldığınızda Vestel servisi on gün içinde gelip ürünü kuruyor. Bunu söyleyelim. Ürünün fiyatına baktığımızda ürün bin dört yüz doksan dokuz liradan satışa sunuluyor. Bu performansta, yani bu program kapasitesindeki diğer markaların ürünlerine baktığımızda bin yedi yüz, bin sekiz yüz, iki bin beş yüz liraya çıkıyor. Bu ürünü en uygun fiyata on Eylül iki bin yirmi Perşembe günü A yüz bir'den satın alabilirsiniz. Ürünle ilgili detaylı sorularınızı yorumlara yazarsanız yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.